Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft videosu çekeceğiz. Stadımızı göstereyim. Trabzonspor Şenol Güneş Spor Kompleksi. Stadyumumuzun ismi. John John yes papa, eating no papa. Şöyle. Şöyle. Pek de R'ye benzemedi ama olsun. S, R, T, R. T ve R'yi yazdık arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar küçük bir duyurum var. PlayStation 5 çıkıyor. Ve PES 2021'in çıkmasına da az kaldı.
Şöyle koy. Bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum. Şeyimiz kısa olmuş çünkü Galatasaray'ın maçı var. 4 dakika olmuş en az videomuz. Sizi çok ama çok seviyorum. Bay bay.